Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere on bir Kasım haftasında piyasada neler olduğundan ve on sekiz Kasım haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST yüz endeksi on bir Kasım haftasına dokuz bin iki yüz on beş puan seviyesinde başladı. Haftanın ilk işlem gününe bakacak olursak Borsa İstanbul enflasyon raporu sonrası yükselişine devam etmiş oldu. Bankalardan sonra da holdingler yükselişe katıldı. Sanayi tarafı ise sınırlı katılım gerçekleştirdi. Salı gününe geçtiğimizde yükseliş sonrası gerçekleşen kar satışlarını gördük. Bu da endeksi baskıladı ve günü yataya bağlı hafif negatif olarak tamamlamış oldu. Hafta ortasında Borsa İstanbul'un tekrardan yükselişe geçtiğini gözlemliyoruz. Bankalar yükselişte başı çekerken G Y O'lar da bankaları takip etti. Perşembe günü ise Borsa İstanbul'un faiz indirim beklentisiyle dokuz bin dört yüz direncinin hemen üzerinde günü bitirdiğini izledik. Bankalarla başlamıştı. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarıyla da devam etmiş oldu yükseliş. Karlılığı iyi olan sigorta ve telekom hisseleri de piyasaya göre daha güçlü konumda olduğunu da gözlemlemiş olduk. Haftanın son işlem günü ise Cuma günü Amerika ve Avrupa'yı vuran satış dalgasından Borsa İstanbul sınırlı etkilendi. Son dönemde de güçlü performans gösteren bankalar kar satışı ile gerilerken sanayi hisseleri görece daha dirençli bir seyir izledi diyebiliriz. Yurt dışı tarafta haftanın son işlem gününde perakende satış verisi beklentilerin bir miktar altında kaldı. Diğer bir yandan Amerika tarafında Fed'in de elli baz puanlık faiz indirimi daha şiddetli olarak tartışılırken Fed yetkililerinden denge faiz oranına yakın olduğu yönünde açıklamalar gelmiş oldu. Ayrıca gelecek içinde bir politika düzenlemesi için sözlü yönlendirme yapıldı. Amerika tarafında satıcılı bir seans geride kaldı diyebiliriz. Avrupa tarafına baktığımızda da Avrupa endeksleri de Amerika endeksleri gibi günü satıcılı olarak tamamlamış olduğunu ekleyelim. Haftanın son işlem gününde dolara bakacak olursak da dolar endeksi gün içerisinde kayıp ve kazanç arasında dalgalandı. Ayrıca günü hafif bir artışla yüz altı nokta seksen bir seviyesine tamamlamış oldu. G on para birimlerine bakacak olduğumuzda da İngiltere büyüme verisinin beklentinin altında kalmasının ardından en çok değer kaybeden para birimi oldu. Pound dolar paritesi de yüzde sıfır nokta elli iki düşüşte bir nokta yirmi beş doksan dokuz seviyesine geriledi. Onu dolar karşısında euro dolar paritesi de izledi. yüzde sıfır nokta on bir düşüşte bir nokta sıfır beş on dokuz seviyesinde işlem gördü. Gelişen ülke para birimlerinde de zayıf bir performans gösterildi.
Fakat Latin Amerika para birimi de pozitif ayrışmayı başardı diyerek ekleyelim. Ons altın tarafına geçecek olursak gerileme ile birlikte iki bin beş yüz altmış iki seviyesinden işlem görürken ons gümüşte yüzde sıfır nokta altmış dört düşüşle otuz nokta yirmi beş dolar seviyesinden işlem gördü. Petrol fiyatları ise arz endişeleriyle birlikte belirgin bir şekilde değer kaybetti. Vito ile bakalım, yüzde iki nokta elli beş düşüşle altmış altı nokta doksan altı seviyesine gerilerken Brent petrolde yüzde iki nokta sıfır sekiz düşüşle yetmiş bir nokta sıfır beş seviyesinden işlem görmüş oldu. Haftanın son işlem gününde Amerika perakende satışlar verisi önceki verinin de yukarı yönlü revize edilmesiyle Amerikan ekonomisinin güçlü kalmaya devam ettiğini bizlere göstermiş oldu. Tahvil tarafı ise iki yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta otuz bir seviyesinden, beş yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta otuz bir seviyesinden, on yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta kırk dört seviyesinden, otuz yıl vadeli tahvil getirisi de yüzde dört nokta altmış iki seviyesinden işlem gördü. beş yıllık ülke risk primi C D S'de iki yüz altmış iki seviyelerini görmüş oldu. on sekiz Kasım haftasında yurt içi tarafta ekonomik takvime geçecek olursak yirmi Kasım Çarşamba günü Merkezi Hükümet borç stok verisini takipte olacağız. yirmi bir Kasım Perşembe günü ise faiz kararı açıklanacak. Bizim tahminimiz merkezin Kasım ayında pas geçmesi yönünde. Aralık ayında ise iki yüz baz puanlık faiz indirim beklentisi de mevcut. Ancak bizlerin düşüncesi iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde faiz indiriminin yapılması yönünde. Biz bunu daha doğru buluyoruz. Bunu da buradan söylemek isterim. yirmi iki Kasım Cuma günü ise yabancı turist giriş verisini takipte olacağız. Yurt dışı tarafta pazartesi günü Avrupa tarafından gelecek olan ticaret dengesi verisini takip ederek güne başladık. Haftaya başlamış olduk. Salı gününe geçtiğimizde Avrupa tarafından açıklanacak olan enflasyon verisini takipte olacağız. Arkasından Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da inşaat izinlerini, konut inşaat başlangıçlarını takip ederek günü noktalayacağız. Çarşamba günü yani hafta ortasına bakacak olursak da Japonya tarafından ticaret dengesi verisini takip ederek güne başlayacağız. Arkasından İngiltere'de TÜFE ve ÜFE verilerini takipte olacağız. Avrupa tarafından ise E C B Merkez Bankası Finansal İstikrar Raporu açıklanacak. Perşembe gününe geçecek olursak da Amerika tarafından gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvurularını, Philadelphia Fed İmalat Endeksini, İkinci el mevcut konut satış verilerini takipte olacağız. Cuma günü yani haftanın son işlem gününde Japonya tarafından gelecek olan enflasyon verisiyle güne başlayacağız. Sonrasında Avrupa tarafından P M I verilerini ve İngiltere tarafından perakende satışlar verisini takipte olacağız. Akşam saatlerine doğru Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da gelecek olan P M I verilerini Michigan enflasyon verisiyle haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablomuza baktığımızda en çok Artanlarda liste başında Özata Denizcilik, İhlas Holding, Biotrend sıralanırken en çok azalanlarda ise Vakıf Finansal Kiralama, Yataş, Yatak ve Kütahya Porselen gözümüze çarpıyor. Yabancı oranı on gündür artan hisselere bakacak olursak B M S Çelik Hasır, Net Holding, Sanifoam Sünger, Yaprak Süt ve Besi Çiftliği hisse senedini söyleyebiliriz. Yabancı oranı dokuz gündür artan tarafta ise Kervan Gıda ve listedeki diğer hisse senetlerini sıralayabiliyoruz. Yabancı oranı on gündür azalan hisselere bakacak olursak da Arena Bilgisayar, Doğanlar Burada, Esenboğa Elektrik Sanayi hisse senedini söyleyebiliyoruz. on sekiz Kasım haftasında yirmi Kasım Çarşamba günü Doğanlar Mobilya'nın ve yirmi iki Kasım Cuma günü Ford Otosan'ın kar payı dağıtımı bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.